Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Saat şu an neredeyse 6. Ben bugün hemen ne yapıp ettiğimi göstereceğim. Yaklaşık 5,5 saatlik bir çalışmam var. Başım çok ağrıyor. O yüzden hemen uyumam lazım. Ya normalde 9 saat falan bulabilecek kapasitedeydim bugün ama şu an inanılmaz başım ağrıyor. Hani ciddi bir uykum gerekiyor şu an yüksek ihtimalle çünkü çok kötüyüm. Neyse. Türevde ekstremum çalıştım. Buraları bitirdim hep. İşte maksimine kadar geldim. Sonra 2 tane TYT fizik, 2 tane TYT kimya, 2 tane de TYT biyoloji denemesi attım. İşte bunlar. Bu kimya. Ya işte gördünüz yani çok şey değil. Bunda da biyoloji, yine bundan da 2 tane attım. Artı olarak sosyal bir tane branş denemesi attım. 14 net geldi. Garip yani, bilmiyorum. Böyle de. Sonra tarihten Orta Çağ'ı izledim. Neredeyse bitmişti video ama dediğim gibi şu an başım inanılmaz ağrıdığı için yarın onu tekrar izleyeceğim. Benim günüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.